Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak ve diğer Müslüman kardeşlerimiz, depremzededeki kardeşlerimiz olarak bu imtihana göğüs geriyoruz ve bu imtihandan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Onun en güzel tarafı da şu an benim gördüğüm, evet, bir imtihandan ülkemiz geçti. Bundan çıkaracağımız en güzel tarafı ben öyle gördüm. Birlik, beraberliğimize, tekrardan yeniden kenetlenmemize, bunun doğusu, batısı, Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi hiçbiri yok. Tamamen bizim vatanımızın toprağında kalmış kim olursa olsun onlar için yekpare olmuşsuyuz, seferber olmuşsuyuz. Yani haberlerden, sosyal medyadan anlatıldığı üzere kilometrelerce tırlarla, kamyonetlerle, minibüslerle, araçlarla oradaki depremzede kardeşlerimize bir şekilde ulaşabilme derdine düşmüşsüz ki bizim Türk milletinin en güzel tarafı da bu zaten. Biz yani güzel tarafımız da bu, tamam da dezavantajımız da bu. Ne o hocam? Biz kendi kendimize kalkınabilen bir ülkeyiz. Biz hiçbir zaman düşmanın istilası neticesinde tamam teslim oldum veyahut da vatanı bırakıp gidiyorum deme gibi bir lüksümüz zaten yok. Zaten de yapmıyoruz. Onun ötesinde biz canımızı veririz, malımızı veririz de şu toprağımızdan bir karış vermeyiz. Abdülhamit dedemizin ifadesini, ondan aldığımız enerjiyi, onun kanından gelişimizi bu şekilde ispat ederiz. Biz kendi toprağımızdan bir karışı vermeyiz. Aynı şekilde şu anda zelzeledeki hasar gören olsun, zarar gören olsun, maddi manevi bütün gücümüzle orada olduğumuzu bütün dünyaya gösterdik.